Herkese selam, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizlere yine çok lezzetli bir akşam yemeği yapacağız. Lezzetli taze fasulye nasıl yapılır? Taze fasulye yaparken püf noktaları nelerdir? Hepsini videomuzda bulabileceksiniz. Hemen malzemelerimize de geçiyoruz. 1,5 kilo kadar taze fasulye aldık. Yarım kilo kadar kuşbaşımız var. Biraz hafif yağlı kuşbaşını tercih ettik. Daha güzel lezzet vereceğini düşünüyoruz yemeğe. 1 adet orta boy soğanımız var. 5-6 diş sarımsağımız var. 2 yemek kaşığı salça, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, karabiberimiz, 2 tatlı kaşığı tuz ve zeytinyağı kullanacağız. Lütfen videomuzu adım adım sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda gerçekten mis kokularla bu nefis taze fasulye yemeğini lezzetini sizler de göreceksiniz. Bu arada taze fasulye cins olarak ne aldınız diye soranlar, merak edenleriniz varsa Ayşe fasulyeyi kullanıyoruz. Hem kolay pişiyor çünkü bu. Hemen videomuza da başlıyoruz. Evet, tenceremizi güzel bir şekilde ısıttık. Zeytinyağını ilave ediyoruz. Küçük bir bardak koyduk gördüğünüz gibi. Bu arada düdükte yapıyoruz biz taze fasulyeyi. Soğanımızı hemen ilave ettik. Her zamanki gibi tahta kaşık kullanıyoruz. Sizlere de önerimiz bu yönde. 5-6 diş de sarımsak ilave ediyoruz. Soğan ve sarımsak biliyorsunuz antibiyotik deposu. Yemeklerinizden eksik etmeyin bizce. Tabi dokunmuyorsa size. Birazcık karıştırıyoruz, kavuruyoruz bu aşamada. Biraz kavurduktan sonra kuşbaşımızı atıyoruz. Dediğim gibi biz biraz yağlı tercih ettik. Yemeğe de güzel lezzet veriyor çünkü. Kuşbaşımızı da birazcık yine kavuruyoruz. Evet, rengi değişene kadar birazcık kavurmaya devam edeceğiz. Evet, etlerimiz kavruldu. Gördüğünüz gibi rengi de güzel bir şekilde döndü. Karabiberimizi de atıyoruz. Karabiberimizi de attık. Gerçekten çok şahane, lezzetli duruyor bakın. Kırmızı pul biberimizi de attık. Vallahi keyifli keyifli biz de böyle yemek yapın. Evde kaldığımız bu günlerde en azından keyifli, eğlenceli bir zaman geçirmek istiyoruz hep birlikte. 2 yemek kaşığı da salçamızı ilave ediyoruz.
Salçamızı ilave edince biraz karıştıralım yine. Yani düdüklü de şart değil. Düdüklü yoksa normal tencerede de bu şekilde yapabiliyorsunuz. Düdükte daha kısa sürede pişiyor. Tabi düdüklünün de bir lezzet farkı var açıkçası. Şimdi fasulyelerimizi ilave edeceğiz. Bizim ev biraz kalabalık olduğu için biz 1,5 kilo kadar fasulye koyuyoruz. Ayşe fasulye gerçekten güzel pişiyor. Lezzetli de oluyor. Bir kere bir ders aldık çünkü hani bir fasulye aldık. Saatlerce pişmedi. Ondan sonra artık korkumuzdan başka fasulye almıyoruz. Fasulyelerimizi de koyduktan sonra yine kaşığımız yardımıyla karıştırıyoruz biraz. Evet, tenceremizi de güzelce karıştırdık. Şimdi tuzumuzu ilave ediyoruz. Yine karıştırmaya devam. Evet, şimdi su ilavesini de yapacağız. Su ilavesini de yaptık. Evet, her malzememiz oldu. Lezzetli taze fasulyemiz pişmeye başlıyor. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. 5 dakika yüksek ateşte, bir 10 dakika kadar da kısık ateşte pişireceğiz ve videonun sonunda da lezzet testini yapacağız birlikte. Evet, taze fasulyemiz pişti. Hemen açıyoruz kapağını. Düdük tencere olduğu için biz havasını da önceden aldık. Dumanlar nasıl yükseliyor bakın. Çok şahane, mis gibi bir koku geldi şu anda. Çok lezzetli gözüküyor. Hemen servis tabağımıza da alacağız. Şöyle bir tadına da bakacağız sizler için. Muhteşem oldu. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Acıktık da bu arada. Oh. Hemen şimdi tadına da bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Her zaman yaptığımız bir tarif. Her zaman da çok çok güzel oluyor. Evet, hemen tadına da şöyle bir bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle önce suyundan şöyle bir tatmak istiyorum, etinden. Kuşbaşı etimiz bakın çok güzel bir şekilde kavruldu ve yumuşacık da olmuş. Suyu da mükemmel.
Şöyle fasulyesine de bakıyorum. Çatal çok rahat girdi bakın. Çok güzel yumuşadı. Mükemmel. Çok da eritmiyoruz biz yemeği. Hani tadında böyle diri ve güzel olsun diye. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bu ve bunun gibi birçok lezzetli tarifleri kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız da her hafta yeni yemek tarifleriyle karşınızda olacağız. Yine muhteşem bir taze fasulye yaptık sizlere. Etli oldu. Çok diri oldu. Hem misafirlerinize hem ailenize çok rahatlıkla sunabileceğiniz müthiş bir yemek oldu. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.